Merhabalar, bugün sizlerle After Effects öğrenerek kendimize nasıl yeni bir kapı açarız, hangi alanlarda iş buluruz ve bu bulduğumuz işlerden ne kadar para kazanırız biraz ondan bahsedeceğiz. Belli başlı iş arama sitelerinde biraz araştırma yaptım. After Effects öğrenenlerin hangi sektörde iş bulabileceklerine dair birkaç örnek buldum. Şimdi bu örnekleri sizlerle paylaşayım. Daha sonra da bu sektörden ortalama ne kadar bir para kazanırız ondan bahsedelim. İlk olarak bulduğum ilan Kariyerjet'ten bir ilandı. Burada After Effects eğitmeni aradıklarını söylüyorlar. After Effects öğrenerek After Effects eğitmeni olabiliyoruz. Bunu öğrendik. Bir sonraki ilanımızda ise Indeed nokta com'dan video grafiker aradıklarını gördüm ve burada bir otomotiv sektörü olması mesela benim dikkatimi çekti. Yani After Effects öğrenerek hani gayrimenkul ve otomotiv sektöründe de iş bulabileceğimi görmüş oldum. Daha sonraki ilanımız ise kariyer nokta net'ten. Buradaki ilan da aslında benim dikkatimi çekti. Çünkü inşaat ve mimarlık sektörünün hani daha çok böyle üç, üç boyutlu çizimler ve tasarımlar olarak benim algıladığım bir sektörün video grafiker, yani animasyon ve motion grafik tarzı bir ilan verdiğini gördüm. Burada da aynı şekilde After Effects bilerek bu ilana rahatlıkla başvurabilirsiniz. Daha sonra bir uzaktan eğitim şirketinin iki D motion grafik tasarım uzmanı aradığını gördüm. Bu da aynı şekilde After Effects'te size verilmiş bir senaryoyu bunu animasyona dökerek yapabilecek bir iş olarak karşımıza çıkıyor. Bu da ne demek oluyor? Uzaktan eğitim sektöründe de After Effects bilerek çalışabileceğimiz anlamına geliyor. Bir sonraki ilanımızda ise bir medya kuruluşunun yine aynı şekilde montaj kurgu uzmanı olarak bir eleman aradığını gördüm. Yani After Effects deyince hani akıllara sadece şu gelmemeli. Sadece animasyon üzerine bir program değil. Aynı zamanda montaj ve kurgular yaparak da bu sektörün içinde After Effects öğrenerek yer alabilirsiniz. Daha sonraki ilanımızda ise bir odyometri, yani işitme ile ilgili bir sektörün Motion Graphic Designer aradığını gördüm. Bu da bayağı ilgimi çeken bir ilan oldu. Yine aynı şekilde görsel, GIF ve video tasarımı yapmayı bilen kişileri arıyorlarmış. Bir sonraki ilanımızda ise belki de Türkiye'nin en çok bilinen holdinglerinden olan Demirören Holding'in bir video prodüktörü aradığını gördüm. Yine aynı şekilde bir holdingde de gördüğünüz gibi After Effects öğrenerek iş imkanına sahip olabiliyorsunuz. Bir sonraki sektörümüz ise sağlık sektörü. Bu sağlık sektöründe de Memorial Sağlık Grubu'nun yine aynı şekilde video prodüksiyon uzmanı aradığını gördüm. Ve son olarak bakacağımız ilanda ise şu şekilde bir gene sağlık ürünlerinin, kozmetik ve sağlık ürünlerinin bir video prodüksiyon sorumlusu aradığını gördüm. Evet, gördüğünüz gibi günümüzde video ve animasyon sektörü hemen hemen her sektörün içine yerleşmeye başlamış. Çünkü şirketler artık kendilerini tanıtmak için sadece görsel tasarımlar yapıp onu reklama vermekle yetinmiyorlar. Artık Biraz devir video devrine göre kaymaya başladı. Hatta kaydı bile diyebiliriz. Çünkü artık görsellerden çok videolar ilgi çekmeye başladı. Çünkü videolar görsellere göre daha çok akılda kalıyor ve içerikler daha çok etkileşim alıyor. Geçenlerde de televizyonda devlet su işlerinin animasyon reklamına denk geldim ve artık reklamların da yavaş yavaş animasyonlara kaydığını görmüş oldum. Normal bir reklam filmi çekmek yerine animasyonlarla bu reklamı vermek hem daha düşük bütçeli işler yapıp hem de daha hızlı bir şekilde bu işlerin çıkmasına imkan verirken artık bu video animasyonun da reklam sektöründe sıkça yer aldığını bence görecek gibiyiz. Gördüğünüz gibi animasyon ve video prodüksiyon işinin alanı oldukça geniş. Belki de en önemli alanı unuttum. Şimdi biraz da ondan bahsedeyim. Freelancer. Freelancer olarak da gerçekten çok fazla iş imkanı bulabileceğiniz bir sektör. Türkiye'deki freelancer sitelerin başında gelen bionluk nokta com'da şöyle biraz araştırma yaptığımda animasyon kısmına girdiğimde şu şekilde mesela iki boyutlu bir animasyon hazırlayan birisinin şu şekilde profiline girdiğimizde mesela burada sekiz ile on iki saniye arasındaki videoları üç yüz T L'ye, daha sonra kırk saniye kadar olanı altı yüze ve bir dakika kadar olanı da yedi yüz elli T L'ye yaptığını gördüm. Ve şu ana kadar da bu freelancer'ın toplamda üç yüz otuz üç tane iş teslim ettiğini gördüm. Mesela buradaki freelancer da iki boyutlu animasyonları bin iki yüz T L'ye yapıyormuş ve hesabına baktığımızda da şu şekilde şu ana kadar toplam iki yüz otuz iki tane sipariş teslim ettiğini görebiliriz. Gördüğünüz gibi freelancer alanda da iş imkanı oldukça fazla. Şimdi gelelim bu sektördeki ortalama maaşlara. Kariyernet'in yapmış olduğu bir araştırmaya göre animasyon ve görsel tasarım uzmanlarının maaşları aylık ortalama dört bin üç yüz on T L'ymiş. En düşük maaşın iki bin beş yüz, en yüksek maaşın da altı bin yüz altmış T L olduğunu söylüyor. Ki bu veri biraz eski olabilir çünkü bugün asgari ücretin en düşük iki bin sekiz yüz T L olduğunu düşünürsek buradaki bu değerin de artmış olduğunu görebiliriz ve ortalama maaşın da yaklaşık işte dört bin yedi yüz dört bin sekiz yüzlere geldiğini söyleyebiliriz. Bir uzaktan eğitim firmasının yapmış olduğu araştırmaya göre de maaşların üç bin T L'den başlayıp beş bin T L ile on bin T L arasında da değişebildiğini söylemiş. Gördüğünüz gibi bu sektörde güzel paralar da kazanabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Umarım sıkılmadan videonun sonuna kadar gelmişsinizdir. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.